Bundan yaklaşık 70 sene önce çölde tek başına yaşayan Selim adlı bir dedenin vesilesiyle Doğu Türkistan'ın kuzeybatısında devasal bir petrol kaynağına ulaşıldı. Selim Dede hayatının ilk yıllarında Aykız adındaki bir kızın aşkıyla, son yıllarında ise yer altındaki o gizemli ve ışıltılı siyah yağın aşkıyla yanmıştır. Hayat arkadaşı Aykız'ı kaybettikten sonra inzivaya çekilip çöle yerleşmiş, zamanında yer yağı diye isimlendirilen petrolü yakın çevrelerini satarak geçimini sağlamıştır. Böylelikle petrolün yavaş yavaş tanınmasına ve yeni bir petrol şehrinin dünyaya gelmesine sebep olmuştur. Bu videomuzda Doğu Türkistan'ın en genç ama gelişimi bir o kadar hızlı şehirlerinden biri olan Karamay şehri ile tanışacağız. Doğu Türkistan'ın kuzeybatısında yer alan Karamay bir petrol kentidir. Bölgede 29 Ekim 1955'te keşfedilmesinden 2 yıl sonra Çin Devleti Konseyi'nin onayıyla Karamay şehri kuruldu. Karamay şehri çöl sayılan Cungar Havzası'nın kuzeybatı kenarlarında konumlanır. Bölge adını petrolden alıyor. Karmay, Uygur dilinde karaya anlamına gelmektedir. Karamay çok sıcaktır ve yazın dereceler 40 dereceye kadar varıyor. Karamay sıcaklıktaki büyük mevsimsel aşırılıklarla karakterize aşırı kırsal bir çöl iklimine sahiptir. Uzun çok sıcak yazlar ve uzun şiddetli soğuk kışlar ve arada kısa ilkbahar ve sonbahar mevsimleri yaşanıyor. Aylık 24 saatlik ortalama sıcaklık Ocak ayında eksi 15.2 derecedir. Temmuz'da 27.8 dereceye yükselir ve yıllık ortalama sıcaklık 8.91 derecedir. Doğu Türkistan'daki çoğu bölgelerden daha sıcaktır. Petrol üretimine başlamasından önce Karamay'daki doğal ortam oldukça çetin iken yıllar süren çabalardan sonra büyük değişimler yaşandı. Ülkenin her köşesinden gelen insanlar geçen yarım asır içinde şehri petrol arama ve çıkarma, bilimsel araştırma, rafineri, petrol, kimya ve lojistik hizmetleri bir arada toplayan modern bir petrol şehri haline getirdi. Karamay şehri kendisinde bulundurduğu petrol miktarının yoğunluğuna göre Karamay, Mayda, Cerenbulak, Orku gibi 4 bölgeye ayrılmaktadır. Görüntüsüyle Taklamakan Çölü'nü anımsatan Orku bölgesi, dünyaca ünlü olan Şeytan Şehri anlamına gelen Çin'in en büyük ham petrol rezervine sahip Şeytankereş manzara bölgesini kendisinde bulundurmaktadır. Şeytankereş manzara bölgesi aynı zamanda rüzgarlı günlerde çıkardığı gizemli ve uğultulu seslerle de meşhurdur. Kışın bembeyaz karlar ve gri duman altında sessizce uykuya dalan bu bölge, rüzgarlı günlerde çıkardığı esrarengiz seslerle oldukça korkunç ve tüyleri ürpertici hale gelir. Bölgede yer alan kayalar kimisine hayal kuran bir delikanlıyı anımsatırken kimisine dağın zirvesinde etrafa bakan mağrur bir şahini anımsatır. KARAMAY bölgesinde doğal olarak mevcut su kaynağı sınırlıdır. Çoğunlukla kuzeybatı kenarlarındaki dağlardan Cungarya Havzası'na akan iki küçük nehirden oluşur. Şehir 2008 yılında resmi olarak açılan İrtiş KARAMAY Kanalı üzerinden su alıyor. 2008 yılında gayri safi yurt içi hasılası 9 milyar 748 milyon ABD dolarına ve kişi başına 34.901 ABD dolarına ulaşarak anakara Çin'deki 659 şehir arasında ilk sırada yer almıştır. Doğu Türkistan'daki şehirler gibi güzel ve zengin olan KARAMAY şehrinin de çok acıklı hikayeleri vardır. Bunlardan en acıklısı 1994 8 Aralık'ta yaşanan 8 Aralık Büyük KARAMAY yangınıdır. 8 Aralık 1994 tarihinde KARAMAY şehrindeki Dostluk Tiyatrosu'nda çıkan yangın sırasında 1000'e yakın çocuk ve öğretmen gösteri için bulunmakta olup 288'i okul çocuğu olmak üzere 325 kişi hayatını kaybetti. Yangın Çin Halk Cumhuriyeti tarihindeki en kötü yangınlardan biri olarak kabul edilmektedir. Yangın sırasında öğrenciler ve öğretmenlere öncelikli olarak Çin Komünist Parti yetkililerinin acil dışarı çıkabilmesi için yerlerinde kalmalarına emredilmesi büyük tartışmalara neden oldu. Olay yerinde bulunan bir komünist yetkilinin "Çocuklar, kıpırdamayın, liderlere öncelik verin" emriyle yüzlerce öğrencinin kaçması engellenmiş, öğretmen ve öğrencilerin bazıları yanarak, bazıları kalabalıklar içinde ezilerek hayatını kaybetmiştir. Şu an Dostluk Meydanı'nda yer alan 325 tane ışık, yangında hayatını kaybeden 325 kişinin sembolüdür. Günümüzde KARAMAY şehrine ziyarete gelen turistler, KARAMAY şehrinin ilk yerleşimcisi Selim Dede'nin heykeliyle birlikte şehir merkezinden 5 kilometre uzaklıkta yer alan mezarlıkta yangında hayatını kaybeden öğretmen ve öğrencilerin toplu mezarlığına ulaşabilir. KARAMAY şehri mevcutluğuyla, varlığıyla tüm insanlığa şöyle seslenmektedir: Çekilin, insanlığa öncelik verin.